Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Sinan Sagüt geldi sağ olsun.
Herkese selamlar.
Ye, geldi, güzel bir video çektik onunla. Bayağı böyle aksiyonlu oldu başı. Ayıyı çektik, sosisi çektik. Üstüme falan da bayağı pisledi. Sinan'ı sevdireceğiz derken köpek işeyecek zannettim ama bu sefer büyük yaptı. Ye. Biraz onunla böyle vlog çekeceğim. Geldi. Ondan sonra zaten göreceksiniz aşamaları. You know. Dostlarım Sinan geldi işte. Video çektik onunla güzel bir tane. Ayıyı bayağı kişkiledi. Bayağı da cesaretle ayıyı gaza getirdi. Yanına da bayağı yaklaştı. Şöyle onunla bir video çekeceğim kısa olarak.
Sen daha önce böyle bir video çekmiş miydin?
Yo, çekmedim. Kimse o kadar yak- yanına yaklaşmaya cesaret etmiyor.
Çekmedin. Bu arada az daha beni kapıyordu.
<laughs> Ye, bayağı da terli oldu.
Onu söyleyeyim.
Ama yemek verdi, besledi.
Stresten çok fazla terledim.
Ye.
Ayının yanına senin videon için tekrardan yanaşacağım herhalde.
<laughs> Bir yanaşsana bro.
Hayır.
Ama bu sefer saldırmayacak.
Emin miyiz?
Ye.
Bunun ee, şey kısmı nereye kadar? Oğlum gel. Gel. Gel ayı. Gel oğlum gel. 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 Gel oğlum gel.
Bak saldırmayacak.
Hayır gel. Ama gerçek anlamda seni çok seviyorlar. Hayvanlara çok seviyorlar.
Ye. Bak bu sefer saldırmıyor, görüyor musun?
Aslan oğlum, aslan oğlum, aslan.
Alıştı sana.
Aslan oğlum benim. Gel, gel. Aferin, aferin ayı. Aferin oğlum ha. Ulan kendi videomda bu kadar bu kadar cesaretli değildim kendi videomda.
Sinan bak sevdin, görüyor musun? Bir, şimdi bir daha yap. O kışkıla bir.
Gel.
Biraz geriye git, bir kışkıla.
Kışkılayım mı?
Ha bir bak.
Yine mi?
Ye bakalım saldıracak mı?
Tamam.
Sevdin ya. Bir onu kızdır.
Hayır.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Şaha kalkıyor ama.
<laughs>
Görüyor musun?
bir, bir daha yapsana. Dur.
Ay bir, bir, bir koparsa bir zincir ama beni mahveder. Isırır mı sence Eren?
Isırır bro. Isırır.
Isırır.
Kızdırınca ısırıyor. Ama e,
Şimdi geleyim elimde şeysiz. Ayı. Oğlum.
dikkat et, biraz gaza geldi ya şimdi.
Tamam tamam ayı oğlum. Tamam oğlum. Canım oğlum.
Yalnız şaha kalktı, gördün mü?
Evet. Canım oğlum. Ayı. Gel. Tamam abi.
<laughs>
<laughs> Kışkırıyor. Ayı.
Bak şimdi yine bir şey yapmayacak sana. Öyle gaza getirince şey yapıyor.
O zaman sopaya karşı bir şey mi var?
Şeyi var ha.
Ayı. Tamam oğlum. Gel.
Aman dikkat et Sinan. Vallahi iyi cesaret var sende yalnız ya.
Beni sen korkutuyorsun ki. <laughs> Şimdi normalde daha fazla yanaşırım da.
Yeah.
Sen öyle yapınca sahibi daha iyi bilir ya köpeğin huyunu.
Yeah.
O yüzden biraz da geride kalıyorum.
Dostlarım Sinan'la uzun zamandır video çekecektik. Biz onunla kamera arkasında dostluğumuz var. Yani yaklaşık biz iki yıldır muhabbet ediyoruz seninle, değil mi?
İki, iki buçuk oldu evet.
Ya böyle hani bayramda, seyranda görüşüyoruz, birbirimizi arıyoruz. Ayrı güzel bir dostluğumuz var. Onunla da güzel bir video çektik. O videoyu da izleyin. Sinan Sagüt'ün kanalında bu videonun altına link bırakacağım. O yayınladığı zaman biz aynı anda yayınlarız ya da ben büyük ihtimal senden sonra mı yayınlarım? Aynı anda mı yayınlarız?
Sen nasıl istiyorsan öyle yapalım ya.
Ya ben buraya linkini bırakayım, ulaşabilirler.
Mesela beni, beni evet benim İstanbul'a gitmem birkaç gün sürer.
Ama senin aynen sürer.
O zaman ilk
Ben senden önce yayınlarım.
istersen ilk senin videoyu yaparım hızlı bir şekilde bir hafta.
Yo yo önemli değil. Şöyle yaparız dostlarım. Ben bu videomu koyarım. Zaten Sinan Sagüt'ü birçoğunuz tanıyor. Kendisi zaten benden önce YouTube yapıyor. Ya o, onu biliyorsunuz. Ben onun kanal linkini bırakırım. Oraya takip edersiniz. Oradan da zaten video yayınladığı zaman görürsünüz.
Teşekkür ederim.
Ya ben teşekkür ederim geldiğin için.
Valla uzun zaman, sen ne kadar oldu geleli İstanbul'a? Şey İstanbul diyor pardon, Türkiye'ye.
Türkiye mi? dokuz ay oldu bro.
dokuz ay oldu. dokuz aydır geleceğiz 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 bir türlü fırsat olmamıştı.
Yeah. Ama en sonunda geldin.
<laughs> En sonunda geldik kısmet.
Adam dağ bayır doğulara gitmediği yer kalmadı. En son bize geldi anasını satayım. Niye dostlarım? Bayağı da e, köpeklerle güzel vakit geçirdik.
Sosis. Sosis kaçma sosis.
E, Sinan, sosisi Sinan'a sevdire, ye, sevdirek dedik sana ama bro altımıza üstümüze işettik köpeği.
Sosis. Ben sosise hayranım. Gel sosis.
<laughs> Kıyafet gitti.
Sosise hayranım.
Onları bıraksana bro, çıksınlar.
Blue cheese zaten on numara. Açık kalsın mı?
Ya fark etmez.
Girerler belki. Gel. Blue cheese. Gel buraya lan. Bu arada Süleyman abi de yanımızda. Onu da söyleyeyim mi?
Ye o
Süleyman Savran. Beraber tura çıktık.
tanıt abi kendini biraz.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Eskişehir'den Süleyman Savran.
Hop.
O
Sinan abiyle bazı videolar çekmiştik köpek kurt konusunda.
Oradan tanıyorlardır arkadaşlar.
evet. Çok güzel köpekleri de var. Zaten e, Sinan'ın kanalında var abinin videoları.
Evet.
Görürsünüz, bakarsınız you know.
Süleyman abi sağ olsun bu yolculukta bana arkadaşlık ediyor. Yaklaşık bin üç yüz kilometre yol yaptım.
Yeah. Evet.
Yani tek başına da o kadar yol çekilmiyor. Bir de gidişi var ha.
Çekilmez abi. Yeah.
Bir bin üç yüzde gidiş var. Düşün.
Yeah. Bayağı iyi de kameramanlık yaptı. Profesyonel. <laughs> Dostlar bayağı profesyonel ekip kullanıyor, ekipmanlar.
Sağ olsun.
Yani kolay işler değil. Fıstığa bak. Yaz nasıl seni sevdi. Ay yüzüne de bakıyor.
Aslanım benim.
Çok tatlı ya.
Fıstık çok tatlı.
Yeah.
Ay ay ay. Maşallah. Hadi git.
Yeah, dur şu sosisi bir yakalayabilirsem bir daha yakalayayım da sana sevdireyim. Sosisçik gel buraya.
Gel. Abi siz geldiniz ya aşırı kaçıyor ya. Normalde böyle kaçmıyor. Oynuyor diğer köpeklerle.
Saklanıyor. Ben şuradan bir gideyim bakayım Eren. Gel, yakalayabileceğim mi?
Tamam sen oradan git, ben buradan gideyim. Dostlarım Sinan Sagüt sosisin peşinde. <laughs>
Gel, gel, dur. Gel, gel kızım gel.
Sosisim gel. Oh, abi.
Yok abi, tilki gibi ya.
Gel.
Yakalamak mümkün değil.
Sosisim gel. Abi köpeğin şeyi değişti ya sen gelince. Yabancı, seninle alakası yok. Yabancılara karşı öyle. You know? Böyle yabancılara karşı acayip e, kaçıyor, sevdirmiyor.
Sen sokaktan almıştın bunu.
Yeah.
Sokaktan kurtarmıştın.
Hı.
Büyük ihtimal orada yani.
O valla bilmiyorum nedeni ne ama e, böyle korkak you know.
Evet, bu da çavuşumuz. Çavuş da çok hoşuma gitti.
Dostum Sinan beğendi sav... Yeah.
Evet, ben beğendim. Ben şimdi Eren'in videosunda söyleyeyim. Çavuşun kafa yapısı şu an daha kaç aylık demiştin?
Valla on aylık filan.
on aylık. Abi daha genişleyecek bu köpek.
Bir yaşına girecek you know.
Yaz, yaz olduğu için devamlı burası Antalya sıcak olduğu için köpeklerin bu şekilde zayıf gözükmesi bence çok normal.
Yeah.
Çünkü her gittiğim yerde sıcak iklimlerde bunu görüyorum.
Evet.
Köpeklerin iştahı olmuyor yazlar, yaz aylarında.
Öyle.
Kışın inanın iki yaşına gelsin bu köpek hem kalınlaşacak hem de daha e, tatlı gözükecek. Bence soruyorlar ya kangal mı değil mi? Bence bu köpek ya bence kangal.
Evet.
Şimdi birçok insanın biliyorsun tartışması var, kangaldı değildi falan. En önemlisi tabii senin işine yarıyor mu?
Evet.
Sen bunu seviyor musun? O önemli. Sen seviyorsan olay bitmiştir abi.
Ya aynen aynen bro.
Ama bence bence çavuşun her şeyi güzel.
Bana göre kangal.
Bu kafa yalnız biraz daha şunu söyleyeyim. Şu kafa biraz daha şuradan patlasa büyüyünce patlayacaktır.
Bence patlayacak Sinan. Yeah.
İki yaşına gelsin oturacaktır.
Oturacak you know.
Daha güzel bir köpek olacak bence.
Çok iri bir köpek değil ama cesaretli, merhametli, huyu suyu güzel. Ben seviyorum ya. Ya bak sen ana.
Vay.
Dur sana bir resim çekeyim şöyle kapaklı.
Vay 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 çavuşum.
Dur. Vallahi güzel de bir resim aldım he.
Ay maşallah.
Dur.
Kalk kalk iyice dikel, iyice dikel. Gel omzuma. Dur.
Vallahi çavuş dostum Sinan'ın boyu bayağı uzun.
Dur.
Senin bu bir seksen beş var mı?
bir seksen beş boyum var. bir seksen beş boyum var.
Yeah.
Yalnız Blue Cheese de istiyor sevdirmeyi.
Yeah. O zaten manyağın teki bro. İşi gücü sevdirmek kendine.
Ay ay. Eren, Americanbully sevgisi nereden geliyor?
Ya Americanbully sevgisi değil de bende Pitbull sevgisi vardı bro.
Hmm.
Zaten daha önce Avustralya'dan hep biliyorum besliyorduk American Step Pitbull çocukluğumdan beri vardı.
Evet.
Ama Türkiye'de Americanbully'e döndürdüm. Çünkü secere olayı var ya, yasak, işte para cezası, şikayet falan diye.
Pitbull'lar yasak.
O yüzden Americanbully'e döndürdüm. Çünkü Pitbull'a en çok benzeyen köpek onlar. Ben de dedim ye besleyelim. Ama asıl ben Pitbull'un hastasıyım da. Besleyemiyoruz bro, şikayet ederler. Cart olur. Sen daha iyi biliyorsun bu işleri, you know.
Şikayet etseler zaten çok başın ağrır.
Aynen. Bunlar yasak değil şu an.
Zaten burada geldin geleli başına gelmedi kalmadı maalesef senin.
Bro aynen yani saçıma beyaz, Adnan Şenses gibi olduk ya. <laughs> Yemin ediyorum saçım beyazladı Türkiye. Bazılar diyor ki mesela ya diyor işte Türkiye'ye geldi adam diyor göçtü diyor, you know. Alakası yok. Yaşımız da otuz dört olmuş, you know. Kamera bazen on seksene geçtik.
Genç duruyorsun ama sen.
Ya ama gerçek o otuz dört. Şurada beş sene sonra kırk olacağız.
Değil mi?
Sonra oyun bitecek. Film başlayacak be bro.
Öyle deme, ben kırk yaşındayım Eren ya. Oyun bitti, filmi başlıyor.
Ama <laughs> bro <laughs> oyun bitti.
<laughs>
Şey Sinan da üstüne alındı bu.
Yok şaka yapıyorum ya.
Yeah.
Ben yaşımdan da memnunum. Her yaşın ayrı bir güzelliği var. Bu yaşın da ayrı bir güzelliği var.
Bro bazı adam var kırk yaşında adam saçı bembeyaz olmuş. You know, sen öyle göstermiyorsun ki. Sen yine aktifsin.
Öyle diyorlar. Ben de bir tek benden önce giden göbeğim var. O da son dönemlerde oldu.
Ama şey spor falan yapıp biraz akşam yemeğini kessen.
Sigarayı bıraktım hacı. Ondan sonra bir kilo aldım.
Ha.
Şimdi tekrardan başladık ama.
O değil de bir dakika ya Sinan. Küçük bir problem yaşadım.
Ne oldu? Dur, dur.
Tamam. Ayağım dikenin arasına girdi.
Bağlayayım mı onu? Ver bağlayayım hacı.
Kimi ya? Yo yo tamam gel gel. Yalnız ayıya iyi yaklaştın ya. Helal olsun.
Bu sefer sevdim.
Sevdim biliyorum biliyorum. Ama gördün mü seviyorsun.
Ama benim videoda çok sinirlendirdim ben onu.
Yeah.
Aşırı derecede sinirlendirdim.
Ama o zaman yeni gelmiştin. Şimdi göre göre.
Bir de sen üzerime saldın, aldın. Ben de koştun ya.
Yeah. Dostlarım o videoyu izleyin mutlaka.
Vallahi ak aklımda şöyle düşünceler oldu.
Sinan'ın kanalında olacak.
Şimdi mekan yeni, bilmiyorum nereye <laughs> kaçacağım.
<laughs>
Büyük ihtimal şu aşağıya doğru kaçardım.
Ben olsam direkt eve girerdim. Yine evin içine bir yere kaçardım. Çünkü ayı gelir oraya. Çavuş.
Çok güzel, çok sevdim vallahi.
Ama inşallah daha iyi bir yere geçeceğiz.
Gel. İnşallah.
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 Dostlarım size teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Sinan'a da çok teşekkür ediyorum. Ayağına koluna sağlık geldiğin için.
Rica ederim. Biraz geç oldu ama
Güzel bir video çektik. Ya inşallah daha iyi ileride düzenimiz olursa gidip gelir. Belki biz ona gideriz you know. Yine sağ olun.
İstanbul'a gelirsen kapım açık.
Her zaman diyor gel diye ama işte dostum iş güç oluyor. Gidiyoruz, bir kere gittim aynı gün geri geldim. Olmadı. Ya videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O Sinan'ın kanalındaki videoyu da kaçırmayın. Ben e, onun kanalının linkini bırakırım bu videonun açıklama kısmına. Oradan izlersiniz. Sağ ol bro.
Teşekkürler.
Ayağına sağlık.
Sağ olasın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Allah'a ısmarladık.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Sağ ol abi.